Evet arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşlarımla ben de shader, Quantum'da shader ama Deniz'de yok çünkü yüklemek istemedi. Ama istese yükler. Neyse arkadaşlar, hayatta kalma yapıyoruz. Bu sunucuya hiçbir şey yüklemediğimiz için ister shader olsun ister olmasın herkes girebiliyor arkadaşlar. Ee, lan oyun bakta. Lan oyun bakta lan. Neyse arkadaşlar, biz başladık da videoyu başlatmayı unutmuşum. Yeni karakterim nasıl? Diğer videoda gösterdim ama. Bu da Quantum'un yeni karakteri. Bu da Quantum'un yeni karakteri. Bakın. Keltoş'un. Ama şey, bir de game mode'a geçemiyoruz gördüğünüz gibi. Hiçbir şeyimiz yok o yüzden. Ee, sadece biliyorum. Ben biraz odun topladım arkadaşlar. Deniz neredesin sen? Dur ben bir ölüp Deniz'in yanına gideceğim. Hem canım fullenmiş olur. Ölmedim. Çünkü yanlış yere atladım. Ah, ah, kör oldum. Göremiyorum. Hayır, hayır. <laughs> Ha, bir dakika dur. Deniz neredeydin sen? Deniz. Öl gel. Eşyalar yetmiyor zaten. Deniz neredesin sen?
Ben burada kaldım.
Bir dakika ben şuraya bir iniş yapayım. Evet. Oo, Deniz demir set olmuş. Biz de burada oyalanak. Desene farklı bir yerde doğmak çok kötü bir şey. Tabii ki de yanıma geleceksin. En baştayız biz zaten. Ben madene inmek için yol yapıyorum valla. Buradan buraya. Buradan buraya. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Kaç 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 kaç, topuk topuk topuk. E benim gece görüşüm gitti de neyse ya, bir şey olmaz. Ah. Ay yapma işte bunu. Yapma be zombi bunu. Yapma be. Oh. Eyvahü ekber. Ne diyorum, tövbe tövbe. Korkudan Türkçem bozuldu. Aşağı atlayayım da bari bir öleyim. Beyler benim daş yapmam lazım. Lan eşyalarım yok. Ha.
Kendini şu an G T A beşteymiş.
Niye?
beşteymiş gibi.
Niye? Ya shader var diye G T A beş ne alaka? G T A beşte gibi hissediyormuş Kuantum. Ben de geliyorum. Deniz niye sesin yok? Lan öl gel lan.
Ali burada zümrüt miydi? Zümrüt kayboluyor.
Ha, demir set mi oldun sen?
Ne alaka oğlum, demir aldım sana. Ne alaka oğlum?
Donanım edinin diyor.
Donanım edim.
Ha, ben de diyorum adam çok hızlı demir bulmuş. T neye? P mi? T. T'ye basınca şey açılıyor. Kanka biz maden ha J kanka. Yok L.
J değil T.
L L. Ben de L. Ben önümü göremiyorum. Nasıl madene ineceğim?
Valla ben indim.
Ah. Biz de yardım etmek istiyoruz ama. Ben de var işte, sana gelip
Ali buradayım.
aşağı in o zaman.
Sen de
Kuantumla biz ev yapak mı ya? Yok lan, ne demiri? Taş. O neyse ben ev yapacağım ya yukarı çıkıp. Kuantum sen niye geldin? Ev yaparsam köy bulursa ne anlamı kaldı benim şey yapmamın? Ulan o kadar karanlık ki şu an videoda. <laughs>
Bekle Deniz'in şarkısı. Öldürmeye çalış.
Öldürmeye çalışmadım. Troll yapmak istedim.
Neresin lan, kafana fidan olur. Deniz'in şarkısı.
Creeper da sana patlatarak vuracak kanka. Ben
Seni korumak istiyorum.
Creeper'lar benim tarafımda.
Tuvalet
Gibi de öyle. Aa, Creeper. Çok da umurumda. Patla bakayım. Oh. Ben köy bulmaya gidiyorum. Ve gece. Ulan hangi tuşa basınca shader'ı kapatıyorduk?
Paketlere. Kaynak paketlere oradan.
Hadi level yirmi altı oldu. İki tane kalbim var. Kapatacak mı?
Yok yok. Ay bir tane YouTuber var da bir tuşa basıyor shader'ı kapatıyor, bir tuşa basıyor shader'ı açıyor da.
Ne anne? Yok yok o şey. Kaynak yemek mi? Tamam, yemekte ne var anne?
Arkadaşlar karakterimle bu karakterin böyle olma sebebi de arkadaşlar YouTube profilimdeki resim hem de şey tüm Herobrine'ler gücünü bana verdi diye bir video çekeceğiz arkadaşlar. Şey orada şey ben en iyi hoparlör şey şey alacağım Herobrine.
Niye spoiler veriyorsun Ali?
Vereyim de biraz şey olsunlar. Ha odun buldum da. Karanlık ne? Kanka yöneticilik yok ki, kimseye verme dedim, ben de vermedim. A
O zaman ben iki tane yatak yapıp size uyumak için geleyim.
Aha koyun.
Ölüyorum ölüyorum. Koyunu bana versene ben.
Siyah koyun.
Al.
Siyah şaka. Yemek. Neyi? Yok. <laughs>
Ben
Ben de bir netherite set olurum.
Abart.
<laughs>
Benden beklemedikleri.
Ne dedin?
Düşürmüyorum da sen. X-ray değilsen.
X-ray mi? O ne?
Kasılırsak seninkini de kasılırız.
Sen bir çık ben uyuyayım.
Bak fırınla şeyi
Lan bir çıkın da uyuyayım. Ko
fırınla eti şey yap. Tam gittim fırınla eti boya boya getirdim pişirsin.
Ula Kuantum'un şu anda oyunda olmaması sayılır.
Benim de yeterli.
Kuantum bir çık da ben uyuyayım öyle gir. Bir tane yatağımız var. Deniz bir çık. Kuantum sen de bir çık. Bende de üç tane var. Koyun e, şey ne? Ee, koyun. Koyun. O neydi lan?
Kimde pişirdiyse o. Şuradaki benim şu an. İstiyorsan sen de ekle. Birlikte pişsin. Benim dört tane var zaten.
Oğlum ben çıksam bile bir dakika Kuantum'u öldüreyim mi?
Öldürme.
Oyunda o sayılmasın. O oyundayken nasıl uyuyacaksın? Şu an A F K, A F K.
Öldürürsen oyundan mı?
Hayır, oyunda saymıyor.
Konsola gir.
Kanka a- lan videodayım, videoda videoda. O B S stüdyo değil. O B S olsa gidebilirdim. Oyunda kalırdı da. O B S'yi kullanınca kastırıyor.
Kasma nasıl yapmışım?
Hayır.
Neyse.
Neyse uyumuyor. Işık var mı?
Buna da bir şey
Kömür var mı? Kömür kömür.
Burada kömür var.
Işık yapayım ben.
Ben yapıyorum. sekiz tane.
Oh, bana da versene.
Böyle
Eyvallah.
yatak ne kimse.
Oğlum sabah olması lazım. O yüzden şöyle bir şey.
Bende bir şey var. Ali ben bende bir şey var. Sara seninle
üç yapayım.
Ali sana bir hediyem var.
Ne?
En sevdiğim renk.
Ver. Oh! Oo, en sevdiğim renkte bir papuç var. Lan! Ayakkabıma bak. Buna bak. <laughs> Şu an gel üç boyutlu ayakkabı giydim. Oğlum gece şöyle bir şey görsen korkarım ben bu arada. Korkunç yapmışım biraz. Tabi turuncu olduğu için çok korkunç olmuş. Oğlum senin oyunda senin karakteri görsem gece korkarım lan.
Sen şaka bir yana ev yapıyorsun.
Yok, duvar çekiyorum. Duvar çekiyorum. Duvar çekiyorum. Bizi koruma. Bizi duvar altına. Oğlum yağmur shader'da ne güzel görünüyor. Ne? Fark etmez. Kırmızı olsun yeter.
Ben
Açık olan daha güzel. Kırm koyu olan biraz kötü. Hmm.